Merhaba PUBG Mobile severler. Evet, bugün sizlere HDR 120 FPS anlatacağım arkadaşlar. Sol yukarıda görüyorsunuz 115, 120 arası, 117, 119 o aralar dönüyor. Gördüğünüz gibi HDR kalitesi ve renkli. Adım adım gideceğiz. Dikkatli dinleyin. Siz de oyunu 120 FPS'te HDR hem de renkli böyle cam gibi oynayabileceksiniz arkadaşlar. Evet, şimdi sırasıyla gideceğiz. Önce bir game loop, yani buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada bakın insanlar çoğunu yayınlamış ama HDR'da özellikle renkli kısmını falan anlatmamışlar. Ben sizler için anlatacağım arkadaşlar. Kimse, herkes bu özelliklerden faydalansın. Burada ilk önce mutlaka dikkat edin. Ultra HDR'ı seçiyoruz. En yükseğini seçiyoruz ve renkli olarak. Bakın arkadaşlar, burayı mutlaka renkli olarak bırakın. Unutmayın, bir daha eğer burada klasik yaparsanız, onu renkli yapmaya çalışırsanız olmaz. Ben size zaten aktivite linki vereceğim. Asla virüs yok. Ben de indirdim, görüyorsunuz 119. Gayet güzel, şiir gibi işliyor arkadaşlar. Renkli, bakın kesinlikle burada renkli seçin. Ne onun adı? Şurada lobi savaş mutlaka renkli olsun. Ultra HDR işte galiba şurada şey olması lazım. En yükseğini siz seçin, zaten burası buna dönecek. Burada renkliyi mutlaka seçin. Buradan sonra çıkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın sırasıyla gideceğiz. Siz o açıklama kısmında bir tane link var arkadaşlar. Aktivite linki. Onu tıklayın. Şöyle bir F11 yapalım buradan. Şöyle bir geri gidelim. Burada F9 yaparak tarayıcımızı geri burada getiriyoruz arkadaşlar. Buraya geçmeden önce şöyle şurayı bir atlayalım. Burada motor ayarlarına bir girelim arkadaşlar. Önce burayı bir beraber yapalım. Burada gördüğünüz gibi OpenGL olarak bu dördünü işaretleyin. İşte ben aşırı kullanıyorum. Bilgisayarınızın özelliğine göre değişir buralar. Burada sıkıntı yok. Özellikle şurada model ayarı mutlaka ortakta kalsın. Samsung vesaire yapan var. Asla yapmayın. Bu şekilde yapın. Keyfinize bakın arkadaşlar. Burada benim ekran kartım yüksek olduğu için Ultra HD, işte HD 90 FPS olarak buradaki ayarlarla zaten işimiz yok ama yine de motor ayarlarımı da göstereyim. O şekilde yaparsanız gayet de devam eder arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi linkten aktif save var arkadaşlar. Onu indirdikten sonra burada herhangi bir tanesini açalım şurada dosyalarımızdan. Geldik, bilgisayarıma gideceğiz arkadaşlar. Bilgisayarımıza gittik. C Temp'e giriyoruz. Temp'ten Game Download, buradan Mobile Game PC Shirt var. Herhalde öyle okunuyor. Kusura bakmayın. Burada o şu masa üstüne aldığımız olan şu, yani indirdiğimiz aktivite şu vardı ya, linkten indirdiğimiz şeyi buranın içine açacağız. Ben de ekle, yine şöyle bastığınızda burada değiştir diyecek. Ben değiştirmeyeceğim. Sizde yoksa da buraya atın mutlaka arkadaşlar. Burada sizde olmayabilir. Buraya attıktan sonra bakın, buraya attıktan sonra hemen burada geri yapmıştık ya, F9'da da tarayıcımızı getirmiştik arkadaşlar. Burada bastık buraya arama yerine, bak ben indirdiğim için yine tekrardan baştan gidelim. Şöyle Bazen burası algılamıyor Android'lerde maalesef. S dosyası APK. Aradık arkadaşlar. Burada birincisini indirmiyor. Şu S dosya gezegeni var. Buradan arkadaşlar basın, indirin. Tamam mı? İndirdikten sonra kurun onu arkadaşlar. Bu S dosyasını kuruyorsunuz. Ben şöyle tekrardan gideyim. Size nasıl kurduktan sonraki halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, S dosyasını kurduktan sonra S dosyasına giriyoruz. Burada depolamaya basıyoruz ve burada bakın slash çizgisi var. Slash çizgisine tıklıyoruz arkadaşlar. Slash çizgisine basmayı unutmayın arkadaşlar burada. Pardon, özür dilerim. O kadar dataya giriyoruz buradan. Datadan şöyle geldik. Şirvan arkadaşlar, bakın burayı herhalde böyle okunuyor. Bastık burada. Şirvan'a girdiğinizde arkadaşlar bak burada aktivite, o atmış olduğumuz aktivite dosyası var ya, o buraya geldi, tamam mı? O atmış olduğumuz şeyi bulduk. İlk önce dosya açacağız, sonra S dosya yöneticisini APK'sını kuracağız. Oradan dediğim sıralamayla geleceksiniz. Bakın burada sol çizgiye basılı tutacaksınız. Burada kopyala yapacaksınız arkadaşlar. Bak kopyaladık. Basılı tuttuk. 3 kere yapın. Olmuyormuş bazen. Ben garanti aldım. Hadi bir kere daha basalım. Basılı tuttuk. Mouse'u sol tuşuna basılı tuttuğunuzda burayı işaretliyor bu şekilde. Buradan kopyala diyoruz arkadaşlar. Burayla işimiz bitti. Kopyaladık şimdi. Şimdi burada bastık arkadaşlar. Ana sayfa. Yine dahiliye gittik yine. Buradan Android'i tıkladık arkadaşlar. Android'den data. Data'dan şöyle göstereyim. Games'en buradan Files'a gittik. U4 Game var arkadaşlar. Görüyorsunuz burada. Yine burada Shadow Tracks'e geldik. Burada Shadow Tracks Extra. Yine burada Save'e basıyoruz. Save'e geldiğimizde arkadaşlar şöyle aşağı doğru indik. Bak burada aşağı indiğimizde yine burada şöyle bir tane daha mı dosyam kaldı diye bakıyorum. Özür dilerim. Buraya indiğimizde Save Games var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Save Games'e tıkladık. Bak Save Games'e tıkladık. Aşağı doğru iniyoruz. Burada aktif dosyası var. Görüyorsunuz. Yapıştır diyoruz arkadaşlar. Burada yapıştırdığımızda dosyayı dosyanın üstüne ekliyor. Üzerine yaz diyorsunuz. Ve artık oyunumuz neydi onun adı? 120 FPS'e hazır şekilde geldi. Buradan hemen yukarıdan geri geri atlıyorsunuz. PUBG Mobile'imize giriyoruz. Bakın dediğim aşamalar çok önemli arkadaşlar. Sırasıyla yapmalısınız. Aktivite dosyası açıklamalarda var. Önce onu indirin. Dediğim gibi C'nin içinde temp'ten o dosyayı oraya yapıştırın. Sonra S dosya APK'yı indiriyorsunuz. Yani sıralamayı takip ederseniz cam gibi şimdi gelir yukarıda. Sol tarafta görürsünüz arkadaşlar. Beraber hemen inceleyelim.
Yükleniyor. Şöyle 18-20 oralara aldanmayın. Şimdi göreceksiniz. Yükleniyor. Bu arada beni ilk defa izleyen lütfen abone olmayı unutmayın. Bakın o kadar emek verdim. 103, 113, 118. Gördüğünüz gibi şöyle bir de hatta şey yapalım. Ne onun adı? Eğitim sahasına girelim. Acaba hani eğitim sahasında falan düşüyor mu? Beraber görelim. Renkli aman ha bak dediğim gibi Ultra HD'de mutlaka renkli seçin ki böyle gıcır gıcır renkli renkli oynayın. Özellikle bir kardeşimiz ben senin HD kaliteni bayağı beğeniyorum demiş. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela burada 3'e alalım. Bu arada hassasiyetler için de video açacağım. Benim hassasiyetlerim bana göre iyi. Belki beğenirseniz kullanın arkadaşlar. Bu arada komp'u da alalım. Yine şöyle geldiğimizde ben de 6'daymış. Şöyle geri çektik. Bakın sol tarafta 118, 120 görüyorsunuz. Cam gibi, ip gibi arkadaşlar. Bak rengin güzelliğine bakın. Bu arada tuşlarımız değişmiş bakın. Göstereceğim onu da size. Birkaç tuşumuz burada değişiyor. Mesela yana bakışlar görüyorsunuz. Saldı mı gidiyor. Yana bakışlar falan değişmiş. Buraları da unutmayın. Aman ha sonra bana giydirmeyin. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size hassasiyeti de vereceğim. Burada hemen yine ayarlara giriyoruz. Birkaç ayarımız tabii ki değişti. Buraları sakın ha sakın ellemeyin. Burada artık bir tane oynarsanız 120 FPS'imiz yalan olur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Mesela burada parlaklığım benim 110'lu. O düşmüş. Şöyle yapalım. Arkadaşımız bir beklesin. Lobby'de de burayı 110 zaten. Tamam, burada sıkıntı yok. Burada ne onun adı? Kontrollerimiz değişmiş. Mesela dikiz bakış falan değişmiş. Dikiz bakışa bir bakalım. Evet, burada aslında açıktı ama şöyle. Evet. Dikiz bakış mutlaka önemli. Oralarda kontrol edin arkadaşlar. Burada kendi şeyiniz buluta yüklediyseniz onu direkt kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Benim varmış. Çok merak ettim. Bulut yöntemim varmış. İndir ve uygula diyelim. Ben yine değişmesin. Gerçi değişmez büyük ihtimalle. Zaten burayı bulut ve yöntem yapacağız. Benim burada gördüğünüz gibi geri dikiz atışım vesairem cartım curtum geldi. Buluta yüklemeyi unutmayın <laughs> en baştan. Onu da söyleyeyim. Yine şöyle bir girelim eğitim sahasına arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin dönüşleri çok önemli. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. HDR çatır çatır hem de renkli cam gibi gördüğünüz gibi belki Türkiye'de çeken yoktur bilmiyorum. Araştırdım. Sonuna kadar aynısına uydum ve benim M4 görüyorsunuz cayır cayır parlıyor. Şöyle bir aynen gördüğünüz gibi ayarlarım tekrardan buluta yüklü olduğu için düzeldi arkadaşlar.
Yani 6x'te şöyle göstereyim. İnsanlar evet ama mesela ben şunu yapmıyorum. Hassasiyet gösteriyor, yere oturuyor. Ya bunu yaptıktan sonra zaten kolay kolay sekmez ki yani. Doğru mu arkadaşlar? Mesela önemli olan ayakta şeyleriniz. Ne bileyim orada alalım bir lazer. Ben izliyorum çoğu arkadaşın hassasiyet paylaşımını. Ayakta değil de oturarak yani şunu yaptıktan sonra zaten ibre kolay kolay oynamaz arkadaşlar. Ama şöyle ince ince geziyor ama o kadar da dağılmıyor gördüğünüz gibi. Önemli olan ayakta sprey. Yani her oyuncuya da şöyle oturup şöyle, bilmiyorum tabii ki şey size ait ama herkes görüşü, zevkleri ve renkleri asla tartışmam ama HDR renk diye tartışırım sabaha kadar. İnşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz FPS'imiz asla ve asla düşmüyor. Aman sıralamayı kaçırmayın. HDR renkli 120 FPS'in tadına siz de varın arkadaşlar. Abone ol, paylaş, like at. Lütfen yapanlar olanlar yorumlara gelsin. Açıklamadan aktif seviyede unutmayın indirmeyi. Ben virüs falan asla yok, emin olun, kardeşinize güvenin. Ben indirdim, yaptım. İnşallah sizler de faydalanırsınız. Ne diyoruz? Tekrar tekrar söyledim, özür dilerim ama sizler benim için değerlisiniz. Sizler için emek verdim. Emeğimin karşılığı abone olun, paylaşın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. İyi oyunlar, vurduğunuz kill olsun. Hamza Ayaz'ı yalnız bırakmayın. Bu arada PUBG gelen tüm yenilikler önceden bilgileri ben de kanalımda yayınlamaya başladım. Desteklerinizi bekliyorum. Hamza Ayaz yazar, millet bakar. Hadi eyvallah.